Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanalımızda Thor'un güçlerini anlatacağım size. İlk öncelikle Harika Aslan kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlerle Thor'un güçlerini anlatan video oluşturdum. Başlayalım. İnşallah güzel geçer. Thor'un ilk gücü. Gücü hava durumu. Bildiğiniz gibi Thor yıldırımı kontrol ediyor ama o kadar da değil. Yağmuru, dolu, kar, sis ve hortum vesaire bir sürü şey var. Çoğu hava durumunu kontrol eder. Başka bir sürü şey var ama benim bildiğim bu kadar. Bir sürü var. Hava durumu ile ilgili her şeyi kontrol edebilir. Ne ya? Evet, ikinci gücü deprem. Çekici yere vurunca yerde çatlaklık oluşup karşıdaki kişiye hasar veriyor. Bakın mesela pat. Hepsi yerde. O nasıl vuruş? Evet, şimdiki yön verme. Çekici Thor Ragnarok izlemişseniz Thor'un çekicinin yön değiştirerek fasolu yön değiştiriyor bildiğiniz. Ve fırlatıyor. Etrafında böyle dönüyor. Çember oluşturuyor. Böyle bir çekiç keşke bende olsa. Her gün okula onunla giderdim. Kalkan. Çekici döndürünce kalkan gibi gelen eşyayı size çarpmasına izin vermiyor. Mesela lazer atıyor, onu döndürüp ona gelmesine izin vermiyor yani. Nasıl bir güç ya. Bildiğin çeviriyor bunu. Nasıl bir çevirme yapıyorsa. Adam bildiğin kaslı kaslı. Evet. Şimdi bildiğiniz gibi Thor 3 filminde Hela Thor'un çekicini kırmasıyla beraber Thor güçsüz kaldı ama çekici kırmasıyla Thor ellerinden yıldırım atmaya başladı. Adam bir çakıyor, Osmanlı tokadı gibi çakıyor. Ama benim bildiğim Osmanlı tokadı yıldırım çakmaz. Evet, şimdiki 6. gücümüz uçma. Thor'un uçması o kadar da umurumuzda olmayan bir şey olabilir ama Thor bir jetle neredeyse aynı hızda. O kadar da hızlı olduğunu düşünmüyorum. Evet. Geçelim şimdi. Oo, kuşum. Görüyorsunuz, kuşumu da aldım. Hadi şimdi 7. gücü. Yıldırımı yönetme. Arkadaşlar, Thor 3 filminde Hela çekici kırdığı için Thor yıldırımı elleriyle kontrol etmeye başladı. Bakın, elleriyle kontrol ediyor artık. Adam arkasından bir çakıyor. Hep söylüyor. Ve o kadar da kalmadı, yıldırımı yöneltti. Yıldırımı yönetmeye başladı. Mesela ellerinden yıldırım atarken diğer yandan arkadakileri yok etmeye çalıştı. Mesela adam ellerini öne doğrultuyor. Arkadakiler yok oluyor. O ne be, o ne, o ne.
Güç. Evet, şimdi çoklu şok. Arkadaşlar, bir kişi bir yıldırımı dayanamayıp çoklu yıldırım atması yeter yani. Bu kadar güç de çok abartmışlar Thor sanki. Yani bir kişi önünde, diğer yanlarında da bir sürü var. 100 kişi aynı anda düşürmek diye bir şey olabilir mi ya? Görüyorsunuz bakın kaç yıldırımı bir anda çakıyor. Evet, şimdi 9. gücü çekici fırlatması. Thor Sonsuz Savaşı'nda yeni çekiciyle Thanos'u tam öldüreceği anda Thanos'un kaçmasıyla beraber, korkak kaçma Thor, bir kez seni öldürseydi görürdüm ben seni. Thor iki eliyle beraber fırlatırsa sonsuz taşlarının hiçbiri dayanamayıp hepsinin gücüne dahi Thor'un çekici hiçbir şey. Yani Thanos var ya, bütün çekiçlere lazer atsa, Thor da o çekici fırlatsa Thanos oturup yerinde ağlar yani arkadaşlar. Ağlaya ağlaya gözyaşlarından kör olur. Evet. Ve fırlattığında dünya yok oluyor. Ve son güç şok dalgası. Black Panther'i bilirsiniz, dalga oluşturur. Thor da çekici yere vurunca dalga oluşuyor. Mesela Ragnarok filminde Thor havadan ilk önce yıldırımı emdi. Çekicide güç toplandı. Bir vurdu. Bakın tam gözükmüyor ama burada mesela bakın bütün hepsi yok olmuş. Görüyorsunuz. Hepsi yok oluyor. Ama Ragnarok'ta adam biter mi? Adam gören sanar yumurta koleksiyonu oluşturmuş. Her bir yandan bir tane çıkıyor. Her bir yandan bir tane çıkıyor. Bir de bunun bir canavarı var. Köpek gibi zincirlemiş. Evet. Ragnarok da çok güçlü. Bir kılıcı var. Hii. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın. Bay bay.